Bir gece uykusunda bir rüya gördü. Yatmıştı sağına soluna döndü. Rüyasında yaptırdığı çeşmeyi gördü. Yaşar Gültepe'ye hayırlı olsun çeşmesi. Bedil yaylasının havası serindir. Dere akar ortasından derindir. Köyden uzak kalmak Yaşar Usta'ya zulümdür. Yaşar Gültepe'ye hayırlı olsun çeşmesi. Emek verdi, diyar diyar dolaştı. Yaptırmak için zorlu engeller aştı. Heyecan içinde uykusuz dolaştı. Yaşar Gültepe'ye hayırlı olsun çeşmesi. Kimi para verdi, kimi gönülden destek. Bazıları çok uğraştı olmak için köstek. Hararet içinde kaldık suyundan içsek. Yaşar Gültepe'nin hayırlı olsun çeşmesi. İstedi ki tüm mahlukat faydalansın. Bu dünyada iyilik, ahirette kazansın. İsteyen kova kova, isteyen bir yudum alsın. Yaşar Gültepe'ye hayırlı olsun çeşmesi. Yaşar Gültepe'ye hayırlı olsun hayır çeşmesi.